yolu açmak, istinat Aynen. duvarını yapmak. Ondan sonra e, yol açıldıktan sonra yoldan da yukarıdan gelen bu caddeden su geliyormuş. Onu da dereye tahliye edeceğiz. Böyle çözeceğiz. Zaten yani. yol açıldıktan sonra fazla yol kenarına duvar yapılacak. Tabii tabii oraya köprü yapılacak zaten. Evet. Karşıya bağlıdır. Hem köprü, köprüyle beraber de istinat duvarları yapılır. Adım adım gideriz. Bu sene yapsak 500 metre bir daha sen yapar mısın? Yani Şu bir kilometre. Ne kadar? 500 metre. Burada bir tane 800 lük bunun 50 santim altından geçerse. Kod olarak yukarıda kalıyor bu aynı zamanda. Yani bunun bir 50 santim düşürdük. 800 lük bir ana hatla. Bu, bu Başka Bir yatay daha yenileniyor. Böyle oldu bu mı? Buradan taştı. Burası. Tamam. O zaman burayı çöktü. Burası. düşüp bu kod düşük. Büyük çaplı. Bindi bu raporuyla geçmiyor. Çalışmayı yaparken burayı da kazıp buraya da döşeriz. Tamam. Yok yok. Dere şu anda yani eski PTT'nin şu anda. sadeleştiriyoruz başla. Onun biliyor musun? Onu da dere değil mi şu dere? Evet. O no. değil, o ayrı. Şimdi ha burada bir yer. Ben 1. 2. Tamam Sen bu dereyi taşıyor buraya. Evet. Tamam, tamam. Ee, müdürüm ben Gündoğan'dayım dayım, sokakta. Burada çok ciddi bir enerji krizi var. Onun için e, yardım istiyoruz senden buraya. Gündoğan Tutamet sokak. Hakim, muhtarım konuya hakim. Evet, evet. Tamam, teşekkür ederim müdürüm. Sağ ol, tamam. Sağ ol, sağ ol. Görüşürüz. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Yağmur hemen Benim dükkanımda insanlar yemek yiyecek. Şimdi son bir haftadır Bodrum'da yoğun bir yağış rejimi yaşıyoruz. Ama ekiplerimiz mümkün olduğu kadar önlem almaya çalışıyor. Çünkü Bodrum'daki en büyük sorun biliyorsunuz altyapı altyapı derken kanalizasyon, içme suyu ve aynı zamanda da yağmur suyu tahliyesi, sel baskınları, su baskınları problemleri. Bu gerçekten Bodrum'un uzun süredir gündeminde olan bir problem. Şimdi Yalı geçen yılda aynı dönemde yine bir su baskını oldu. Biz bu sene su baskınına neden olan mazgalda, menfezde, derede gereken önlemleri almıştık ama bu sefer de farklı bir şekilde bir sorunla karşı karşıyayız. Şimdi yapacağımız iş artık bu bölgedeki dereyi olduğu gibi projelendirip Yeniden e, hizmete sokmak. Şimdi onun çalışmasına başlatıyoruz. Ama tabii ki 20 tane esnafımız hele bu salgın döneminde çok zor bir zamanda maalesef e, su baskınıyla şu anda uğraşıyorlar. E, dolapları yandı, masız sandalyesi, mobilyaları telef oldu. Bazı arkadaşlarımızın yine stoğundaki gıda malzemeleri telef oldu. Biz onlarla ilgili onlara gene destek olmaya çalışacağız. Ancak e, bu işin asıl çözümü Bodrum'un bu altyapısının e, artık bir daha geri dönülmez şekilde tamir edilmesiyle olacak. Şimdi burada Yalıkavak'ta bu önlemi almak için Muski ekipleriyle, bizim Fenişler ekipleriyle görüşüyoruz. En kısa zamanda buraya müdahale edeceğiz. Biliyorsunuz Bitez'de de böyle bir sorun vardı. Bitez'i çözdük. Yaklaşık 1100 metre civarında bir kanal yaparak Bitez'in problemi çözüldü. Yine Bodrum merkezde şu anda özellikle hastane tarafından gelen Lapa Çavuş Sokak Türk Kuyusu Sokak ee, yine e, o bölgeyi olduğu gibi toparlayarak e, denize ulaştırdık e, yağmur suyu tahliyelerini. Orayı da çözüyoruz ama inanın Bodrum çok geniş. Bunları programlayarak planlayarak adım adım yapıyoruz. Şimdi burayı da halledeceğiz. İnşallah bir daha da artık esnafımız böyle bir sorunla karşılaşmayacak Eren Bey. Evet.